İyi ki burayı tanımışım. Gerçekten burada kendimi biraz daha tanıdım.
Ya burası benim için çok özel bir yer. Yani burada bir nevi kendimi öğrendim.
İsmim Muhammed Kaan, soyadım Hellaç. 16 yaşındayım. 2 yıl önce 9. sınıfta burayı tanıdım. Burada aslında el birliğinin olduğu bir ortam var. Birçok şeyler burada yapılıyor. Neler yapılıyor? Kodlamalar yapılıyor, resimler yapılıyor, müzik adında birkaç şeyler yapılıyor. Hatta birkaç değil, bir sürü şeyler yapılabiliyor. Hani çok amaçlı bir yer aslında TBA. Şahsen ben çok mutlu oluyorum buraya geldiğimde. Hani buraya gelmek için gerçekten sabırsızlanıyorum böyle her teneffüs TBA'ya geliyorum diyebilirim.
Merhaba, ben 10B sınıfından Akın Birinci, 15 yaşındayım. Ben lehime, kaynağa, kablo bağlamaya, yazılıma ilgim olduğunu söylediğim için kadroya alındım. Çok sessiz bir çocuktum önceden. Arkadaşlarımla çok fazla konuşmaya başladım ve ileride meslek veya bölüm seçimimi daha iyi yapacağım. Yani kendi hayatımı çok derinden etkileyecek. Derslerimizi önceden yanılarak, yanlış yaparak öğrenmeyi biliyorduk ama sürekli kağıt üzerinde çalıştığım için nasıl bir etkili olduğunu bilmiyorduk. Şimdi mesela dün burada 2 kere kablo yaktık yanlışlıkla. Nasıl bir şey tehlike, ne gibi sonuçlar olabileceğini bildiğimiz için yanlış yapmıyoruz. Ya da yaparak öğreniyoruz.
Ben 10B sınıfından Hülya Keçeci, 15 yaşındayım. Yaklaşık bir aydır TBA atölyesinde uğraşıyorum. Burada devre kuruyoruz, robotik şeylerle ilgileniyoruz, araba yapıyoruz mesela. Türkiye'de birçok kişi bu konu hakkında erkeklerin daha çok ilgilendiğini düşünüyor. Fakat hiç öyle değil. Kadınların, hatta kadınlar onlardan daha üstün bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum ki öyle de zaten. En başta öğretmenim.
Ben Zeynep Hatipoğlu Faiz, Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Mesleğimde 15. yılımı çalışıyorum. TBA Atölyesi'nde 3. senemiz. Tasarım beceri atölyelerimiz gençlerimizin bilimle, sanatla artık hangi alana ilgi duyuyorsa istedikleri alanda gelip deneme yanılma yöntemiyle uygulama yapabildikleri, güvenli bir ortamda uygulama yapabildikleri, sorularına cevap bulabildikleri, gayet mutlu oldukları bir ortam. Atölye çok güzel. <laughs> Yani hani bu güzelliği nasıl anlatabilirim? Keşke gerçekten bütün meslektaşlarım bunu yaşasın istiyorum. Hani bütün okullarda keşke olabilse.
Hilal Çavuşoğlu ben. İMKB Anadolu Lisesi'nde 3 yıldır görev yapıyorum. Meslekte 20. yılımı doldurdum.
TBA atölyesinde 2 yıldır çalışıyoruz. Biz burası açıldıktan sonra zaten pandemi girdiği için hani evlerimize kapandık. Sonra uzaktan bir eğitim aldık, hizmet içi eğitimi aldık. Ben çok heyecanlıydım çünkü burayı doğru düzgün nasıl kullanacağımızı bilmiyorduk. Çok fazla enstrüman var. Çocuklarımıza daha fazla ne yaptırabiliriz? Müzik adına her şey var. Hani daha fazla hep üstüne gidelim, üstüne gidelim ve bunları burada nasıl aktif hale getirebiliriz? Onun eğitimini aldık aslında ve biz de kendimize bir çalışma alanı belirledik. Müzikteki çok sesliliği bilirsiniz. Çok seslilikten yola çıkarak biz bunu işte çok sesliliği işte bir farklı bir seslilik yaratalım dedik. Çöp seslilik haline getirdik.
Adım Elif Mumcu, 15 yaşındayım. Çöp seslilik projemizde bir atığı dönüştürmek ve bunun doğada milyonlarca yılda çözülmesi mesela. Ama biz bunu dönüştürerek farklı yerlerde mesela sanatta, müzikte, çalgı mesela yaptığımızda daha çok böyle yararlı olduğunda daha çok böyle mutlu oluyorsun. Yani bu atölyede öğretmenlerimizin bize sağlamış olduğu bilgiyi faydalı bir tasarıma dönüştürmeyi öğrendik.
Nasıl diyeyim, mesela belki hayatımda göremeyeceğim enstrümanları gördüm burada. Birçok şey, öğretmenlerim buna çok katkısı var. Cidden buradan öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlara minnettarım bu yüzden. Burada hem özgüvenim de arttı, kendimi öğrendim burada sonuçta. Yani kendi becerilerimi öğrendim. Şöyle bir şey, biri kodlama yaparken diğeri resimle ilgileniyor. Biz burada müzik aletleriyle ilgileniyoruz. Yani çok güzel bir ortam. Yani herkesin isteyebileceği bir ortam aslında.